Değerli arkadaşlar, videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olup özellikle like atarsanız bizlere en güzel desteğinizi vermiş olursunuz. Bugün konumuz merak ettikleri konulardan bir tanesi, eğitimde maaş alacak mıyız? Alacaksak ne kadar alacağız? Bu tür sorular bizlere sık sık gelmeye başladı arkadaşlar. Bugün bu konuyu tüm dinleyen kardeşlerimize açıklık getirerek bilgi dahilinde sizlere ileteceğiz arkadaşlar. Sözleşmeli er adayların eğitim birliğinde eğitime başladığı ön sözleşme tarihinden itibaren aylık ücretin 3'te 2 oranında ücret ödenir. Sözleşme tarihinden itibaren aylık ücret ödenir. Arkadaşlar, şimdi konuyu şu şekilde aydınlatalım. Öncelikle her sözleşmeli erin eğitim maaşı aynı olmaz. Doğuda eğitim yapan bir adayla batıda eğitim yapan bir adayın eğitimi aynı olmaz arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Diyelim ki Isparta Komando Birliği'nde görev yapıyorsunuz ve İzmir'de görev yapıyorsunuz. Bir adayımız Isparta'da yapıyor, bir adayımız İzmir'de yapıyor. İzmir'in sözleşmeli er maaşı ne kadar? 4500 lira. Isparta'nın eğitim maaşı ne kadar mesela? 5 lira, 5,5 bin lira arası. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şimdi her şehrin eğitim maaşı ayrı olur arkadaşlar. Önce onu belirteyim. 4,5 milyar alıyorsa batıdaki bir kardeşimiz, diyelim ki ikisi de batı aslında. Yani batı doğu fark etmez bunlar arkadaşlar. Isparta Komando olduğu için biraz daha özel bir isim arkadaşlar. Isparta'nın yeri her zaman ayrı. Çünkü terörle mücadele olan yerde her zaman maaş farkı daha yüksek olur arkadaşlar. Ama İzmir'in maaşı Isparta'ya göre düşük olur arkadaşlar. Isparta'nın maaşı İzmir'e göre yüksek olur. Komando birliği olduğu için eğitim görüyorlar. Çünkü terörle mücadele olan yer. Her neyse arkadaşlar. Birisi 5,5, birisi 4,5 alıyor arkadaşlar. 4,5 alan bir kardeşim ne oluyor? 3'te 2'si. Yani arkadaşlar 2500 lira, 2800 lira bir maaş alırsınız. Yani 4,5'u 2'ye bölün arkadaşlar. Pardon, 3'e bölün. 4,5'u 3'e bölün. 3'te 2 oranında maaşınız oluyor. 5,5'u 3'e bölün. 3'te 2 oranında maaşınız sizin oluyor. Yani sistem bu şekilde arkadaşlar. 5,5 alan bir kardeşimiz 3000 lira alır. Mesela 4,5 alan bir kardeşimiz 2700-2750 TL arası alır. Bu aylık arkadaşlar. Sizler 3 ay boyunca, 3,5 ay boyunca, 4 ay boyunca eğitim göreceksiniz. Şimdi şöyle bir soru da geldi arkadaşlar elimize. <clears throat> Pardon.
Şöyle bir soru geldi arkadaşlar elimize. Abi biz hemen alacak mıyız maaşımızı? Yani bir ay olduğu zaman hemen çekecek miyiz? Hemen yatırılacak mı? Arkadaşlar birçok yerlerde 2 ay sonra yatıyor maaşlar. Ama her eğitim birliği aynı mı? Değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi birçok eğitim birliğindeki sistem 2 ay sonra yatıyor arkadaşlar. Ama sizin birliğiniz farklı olur. Oranın birliği farklı olur. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Ön sözleşmeyi imzaladığınız gün eğitiminiz başladığı gündür arkadaşlar.